bir, iki, üç. Çok salak bir hareket oldu bu ya. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir takım TikTok videoları izleyeceğiz. Bu videolar bizi güldürecek. Güldürürken düşündürecek, düşündürürken ağlatacak, ağlatırken artık ne yaparsa yapsın. Yani o videoları izleyeceğiz. O zaman ladies and gentlemen'ı videoya giriyoruz.
Nerelisin diyorlar, Urfalıyım diyorum, inanmıyorlar. Ne yapayım oğlum? E bizi Kalaşnikov'la mı basım he?
Aşırı tehlikeli hareketler.
Sizi tanımanız çok hoşumuza gitti.
Ay çok özledim bu videoları ya.
Bu herifler bizi siker.
Harikaydı ya bu zamanlar. Kız nasıl açılmış öyle?
Hevesim yok, derdim çok, boş laflarınıza karnım tok.
Ay!
Anne evi su basmış.
Ay!
Sen balık köpeğisini gördün.
Anne de şey yapıyormuş değil mi böyle? Suyun içinden çıkıyormuş. Hey gördüm öldürdüm onu. Hadi in yüz hadi. Of, tamam tamam. Ya da anne suyun üzerinde böyle geliyormuş. Hey gördüm öldürdüm onu az önce ben. Hey canım hey gel de yüz hadi. Of! Evet. Ay ne güzel sallıyorsun. Keşke bisiklet yaka giyseydin ya. Oraya tuttun beş yüz saat. Ay ya ne güzel kıvırıyorsun ya. Çüş. İnternet paketim yetersiz kaldı bu kızışa. Bak donuyor donuyor, internet yetmedi. Bak kafaya bak bak. Hem rockçı hem oryantal. Kafa dönüş. Kız çok kötü düştün ama. Anlamaya çalışıyor bu konuyu. Hasan çok kötü düştü. Ama hayatta her şeye rağmen gülmeye değer diyor. Bak gülüyor Hasan. Umudunu kaybetmiyor.
Serin yatağı sıkın limoni terletin beni hastayım ben ben ölü.
Ya izledim ben bunu ya. Bak. Bak. Nabzını yoklamayın adamın ya. Bak ruhuyla bakıyor herkese. Biri ya nabzımı yokluyor mu diye.
Bilmem mi? Sen bu şehre ben yarım mı kaldım?
Harika bir ses.
Hissettim, hissettim bu şehre ben yarım mı kaldım?
Mükemmel ya.
Kıza bak baka kaldım tatlı sanki baklava. Kimseye güvenemem alayını saklava.
Kız bu kıza ne oldu ya? Bir ara ağlıyordu falan böyle.
İki kez üç kez olsa tamam eyvallah ama.
Gözleri dolu dolu.
Daha ölmedik ama dolu etraf dolu.
Helal olsun, çok güzel. Müthiş yetenekler. Ay romantizm. Aşk birbirinin sakalını kesmektir. Tıraş losyonu sürmektir. Aşk birbirlerinin kıllarını almaktır.
Ben geldim.
Benim için mi geldin kurban olduğum?
Evet.
Sana geldim.
Ya severim seni.
Bayanlar, otuz dokuz yaşındayım. Evim var, arabam var, yazlığım var.
Evet.
Taliplerim bekliyorum. Neden talibim çıkmıyor? Hepinizi seviyorum. Bol bol takip ederseniz sevinirim.
Ay durun hemen edeceğim.
Sizleri seviyorum.
Hemen edeceğim. Ben böyle bir yakışıklıyı görmedim ahir ömrüm boyunca.
Çay içerdim bazenleri alkolik oldum. Bekleye bekleye seni.
Çok romantik ya. Ben böyle romantizm karşısında var ya çok etkileniyorum. Çok efkarlı söylüyor. Duygu var mesela o ses tellerinde. İçindeki böyle yaşadığı karanlığı, mutluluğu, hüznü, acıyı, dramı, entrikayı ses tellerine yönlendirmiş. Harikaydı. Burada etkilenmeden edemedim maalesef.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi çobanlık bitti. Gezmek çok güzel bir şeydi.
Ya seni yiyeceğim ya. Tehlikeli bir tip, evet. Çok özledim ben bu videoları. Bu geçişler meçişler falan vardı. Kıyafet fırlatıyorlardı. Şöyle geliyorlardı. Çok özledim ya. Ay mesela evet mapus damları falan. Böyle içerikler vardı. Herkes oldu mafya bu devirde, bak hatırlıyorsanız. Bak arkadaşı satıyor onu bak. Diğeri de satmıyor bak. İnsan çıktı, insanlık ölmemiş ya. Ha yok, diğeri de satmış. Ay inanamıyorum. Kel senin senden başka dostun yoktur diyor bu videoda ya. Evet ya, işte bu yüzden özledim ben bu videoları ya. Hayat dersi yatıyordu hepsinde. Yani çoğu insan dedi ki şiddet var bu videolarda. Çok eğilimli şiddet eğilimli çocukların hepsi şiddet eğilimli. Hayır. Mesela burada hayat dersi var. Senin senden başka dostun yok. Kimseye güvenme. Of ya. Hayat dersi öğrendim be. Evet.
Canım sıkılıyor oğlum. Geldim yine oğlum. Bak oğlum, sanık oldum, şikayetçi oldun, fark etmiyor oğlum.
Bak yine bir şey tehlikeli tipler var. Of tehlikeli, çok tehlikeliler.
İlaçlar zorluyor beynimi.
İlaçlar zor oğlum, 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 oğlum. Arkadaşlar orta son. Hepimiz tehlikeliyiz oğlum. Liseye geçiyoruz oğlum. Meslek lisesi oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Arkadaşlarım var oğlum. Çevrem var oğlum. Polisler peşimizde oğlum. Şarkı büyük ihtimal devamı böyleydi.
En güzeli de ne biliyor musunuz? Hiç intikam düşünmedik ama gözümüzden düşenler önümüze düştü.
Bizim de kötü bir huyumuz var, gözümüzden düşenin üstüne basarız.
Kız çok büyük. Çok fena büyük yani. Omuzları nasıl taşıyor onu? Çok büyük yükleri var. Çok seksi ya. Aa! Ay çok seksi düştü ya. Bunu ben de yapmıştım.
Bana yalan söyleme.
Bayağı ağlıyorum.
İnanırım ben.
Ne çektim be. Bütün beyin damarlarına girdi yani o sümük.
Arkadaşım biri bugün bana yazmış. Abla seninle evlenmek istiyorum. Senin gibi helal süt emmiş bir kıza ihtiyacım var. Birincisi ben helal süt emmiş birisi değilim.
Kaşarım.
Kaşarım. İkincisi...
Yemin ediyorum bayılıyorum bu kadına. Ben. Hmm.
Oh no, I hope I don't fall.
Heh. Oh ya bak mesela bunlar, siz de özlemediniz mi bunları ya? Ay ne oynadım bu videoda be?
Ben seni köpek gibi avlatmasını bilirdim de. Ama senin eşek gibi anırman daha hoşuma gidiyor.
Ya deme öyle aşk itom ya.
O yüzden sen anır.
Ya anlatma beni ama ya, aşığım sana ya.
Open yes no. Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? Merhaba merhaba. Ee, I love you ne demekti ya?
Üniversite sınavına gidiyorum ben. Okunmuş kirişlerim, kitaplarım yanımda. Belki ufaktan bir hemşire olurum ben.
Hadi bakalım hayırlısı olsun. Allah zihin açıklığı versin.
Bu sınavda çok zormuş. Bir sorunun beş tane cevabı var. Belki bir çoban falan olurum. Ama ona da koyun almak lazım. Para yok.
Tüh. Kötü sonuçlanmış.
Buradan sana tek bir şey diyeceğim.
Söyle. Ya tamam yıktın beni ya.
Gençlerdik. Kırdılar, kesinleştik. Silselerdi parlardık ama kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Şu çocuğun kalbini nasıl kırdınız ya? Neden yani? Aa harika.
Evet arkadaşlar, biz de deneyelim.
Hadi bakalım.
Dengelisini.
Aa çok güzel. Sen daha başarılı oldun. Aa şof beni gitti. Kırdı.
Tamam, ben de bu kapıdan çıkarım.
Piç lan bu.
Bu videoyu nasıl çekmeye karar vermişler? on metrekarelik yerde.
Nilüferlan, sende orket var mıdır? Yoktur ki.
Aa. Aa. Ya. Harikaydı. Bak çok etkileniyorum. Bakma öyle. Sağ ol. Etkilenebilirdim çünkü. Bak. Bak ya bakma.
Sevdalandı türkü türkü, boşa çekti bunca yükü. Bir yangındır şimdi söndü, mahkum oldu ömrüm ömrüm.
Abi şaka gibi internetten terlik aldım ve ters göndermişler. Ve paketini de açtım, iade de edemeyeceğim. Ama ben çok zeki bir insan olduğum için çözümler var. Şimdi şunu şöyle gelsek bunu da.
<laughs> Güzel.
Hem akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Ya eselim ya. Ya bak. Bak üzücü yine.
Erkeksin.
Ay zorla oynatıyorlar sürekli ya.
Mesleğin ne? Babayım.
Fena. Haydut ya.
Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? Ne eksik burada? Amına kodum.
Ağaç benim olduktan sonra isteyen gölgesinde istirahat edebilir. Hiç sıkıntı değil.
Sor bakayım dedene, yaşlı avrat sever mi?
Neydi onlar? O ikisi arda arda. Gider ayak psikolojimi bozdu. Benim iki dedem de rahmetli. Evet arkadaşlar, kah gülüp kah ağladığımız bir video oldu. Ama umuyorum ki siz çok beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek